Şehrimiz artık sessiz bir mezarlık gibiydi. Tanıdık sokaklar şimdi enkaz ve moloz yığınlarıyla doluydu. Köprüler çökmüş, elektrikler haftalardır kesikti. Bir zamanlar hayat dolu olan bu şehir artık sadece yaşayan ölülerin ve hayatta kalmaya çalışan bir avuç insanın yuvasıydı. Biz, yani küçük grubum, bir apartmanın rutubetli bodrumuna sığınmıştık. Merve vardı yanımda. Eski bir hemşireydi, yaralarımızı sarmak onun işiydi. Kerem, mühendis zekasıyla etrafımıza barikatlar kuruyor. Basit ama etkili tuzaklar hazırlıyordu. Ve Ali, eski bir polis. Silah kullanmayı biliyordu, soğukkanlıydı ama gözlerinde geçmişin hayaletlerini görebiliyordunuz. Fısıltıyla konuşuyor, nefes almaktan bile çekiniyordur. Ama açlık korkudan daha güçlü bir dürtüydü. Yiyeceklerimiz tükenmeye başlayınca Kerem'le birlikte dışarı çıkmak zorunda kaldık. Yakındaki terk edilmiş bir markette birkaç konserve bulduk. Tam dönecekken kapıya yığılan zombiler bizi köşeye sıkıştırdı. Eğer Ali son anda yetişip dikkatlerini dağıtmasaydı o market ikimize de mezar olacaktı. Asıl kabus bir gece bodrumun kapısının gıcırtıyla aralanmasıyla başladı. İçeri girenler zombi değildi, onlardan daha tehlikeliydiler. Ellerinde silahlar olan, gözleri açlıktan ve çaresizlikten dönmüş bir yağmacı grubu. Yiyeceklerimizi istiyorlardı. Ali anında silahını onlara doğrulttu. O an grubun kaderi benim ellerimdeydi. Savaşacak mıydık, kaçacak mıydık, yoksa pazarlık mı yapacaktık? Her karar birilerinin hayatına mal olabilirdi. Adalar hala güvenliymiş. Oraya ulaşabilirsek belki de yeniden başlayabilirdik. Ama bunun için önce bir tekne bulmalı, sonra da zombi kaynayan Galata Köprüsü'nü aşmalıydık. Bu imkansıza yakın bir görevdi. Ama umut enkaz altından bile filizlenirdi. Kerem zekice tuzaklar hazırladı, Ali geçiş için bir güvenlik planı çizdi, Merve ise olası yaralanmalara karşı tıbbi malzemeleri topladı. Bense dağılmak üzere olan bu küçük aileyi bir arada tutmaya, onlara inanmaları gereken bir gelecek olduğunu hatırlatmaya çalışıyordum. Gece çöktüğünde sisli boğaza doğru yola çıktık. Tekneye doğru ilerlerken şehrin uğultusu, yani binlerce zombinin iniltisi kulaklarımızda çınlıyordu. Tam kıyıya ulaştığımızda suyun içinden fırlayan, daha önce görmediğimiz kadar hızlı ve vahşi bir mutant grubu bize saldırdı. İşte son mücadele o an başladı. Baltamı sımsıkı kavradım, Ali'nin silahı karanlığı aydınlattı. Kerem demir sopasıyla savruldu. Herkesin gözlerinde aynı ifade vardı. Korku ve o küçücük umut ışığı. İstanbul'un bu zifiri karanlığında insanlığın son kıvılcımı belki de bizdik. Hayatta kalmak için sonuna kadar birlikte savaşacaktık.